Günaydın Ali Bey.
Gün, <laughs> günaydın doktor hanım.
Oo. Keyfinize diyecek yok valla.
Keyfinize diyecek yoktur valla.
Evet, bugün kaç tane hastamız var?
Valla bugün e, yetmiş iki tane hasta var.
Oo, baya çokmuş ama hepsini alamayız ki.
Alırız alırız.
Yok.
Hepsi sırada bekliyorlarsınız.
Hemen bir iki tane alalım çabuk.
Öbürleri?
Öbürleri kalsın, özel muayenehaneme geç kalacağım. Hadi.
Özel muayeneme geç kalacağım. O pereci bu hamuti. Ne yapıyor ne yapıyor? Bir numara gel burada.
Hoş geldiniz. Buyurun, neyiniz vardı?
He?
Neyin vardı diyorum.
Aliko qurbana te me, tu zanî Tirkiya min nîne. Derdê min ji xwe jê re vebêje.
He? Mevlo, belaş yerde kurban. Mast he masti, bila mast.
Qurban mastê me weke perçê kezebê ne. Ez ê satleke mast ji te re li mal amade kim.
<laughs> Bir şey ne? Doktor hanım, bu nehoş Türkiye bilmiyor.
Ne diyorsun? Anlamıyorum.
Valla bu Türkiye bilmiyor. Sizin zamanda bilmiyor. Dil.
Türkçe bilmiyor mu?
Türkçe bilmiyor.
Anlat o zaman ona, nesi varmış?
Doktor beşi de ya.
Xwedê Elîko ji du çêlek û ji du miyê min pê ve tişkî dî nîne. Ma feqîrê Xwedê çi ye me heye Xwedê ji te razî.
Doktor hanım, bunun bir çeyrek bir de mi var.
Ne varmış?
Çeyrek mi? Hani do, re, mi, mi. Çeyrek. O diyor mu. Ha işte onda vardır la.
Ya bana ne inek ve öküzünden ya?
E sana ne ineklerin öküzünde? Kuruma. Dibe nekoşi ataçe nekoşi.
Qurban nexweşiya min Xwedê ji te razî ma gotinê xilas dibe ma yeke an di done ez ez kur dest pê bikim.
Ya yeke beje.
Wallah serê me Elîko dibê vir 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 wilo dizîvirê. Cana çê cile mêrgê cana çê entawê maleket wezê li Batmanê bisekine nasekine transît vir de çê wir de çê. Herêm Xwedê bi xêra xwe jê re bêje Elîko qurban wilo dizîvirê gêj dibe.
Doktor hanım, bunda bir seri var.
Seri.
Ne varmış?
U böyle geziyor. Bunun seri var seri. Seri.
Evet.
U böyle ziviriyor ha.
Başı mı dönüyor?
Başı dönüyor. Tişteki de hep kuru ben makadar.
Xwedê Elîko ev sebeta sîngê me heye. Cana wilo li metayê dikê li metayê dikê dikê ez ê bi ha niha teqa ha niha qet bê gum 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 ha qelbê wilo dike.
Doktor hanım bir yapıcı daha var. Aha burada bir sabat var.
Ne var?
Sabat. E, sepet var. Ha, artık orası çok eşiyor.
Ne sepeti ya? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
E, e, sepet sepet. Kafeslerde. Burada çok eşiyor, ay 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 eşiyor orada.
Sepet. Ne sepeti ya?
E, yumurta sepeti. Peki singi alıyor ha burada. Bu sıngı, sepetın singi.
Göğüs kafesi mi ağrıyor?
Göz kafesi arıyor. İşte gidiyor hep böyle.
Qurban Elîko Xwedê zikê me heye. Cana bi qır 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 cana bi vir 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 cana bi şer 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 cana çi merhat xanın bi vıj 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 wilo çi Elîko.
<laughs> Vallahi doktor hanım bu çok zordur. Hemen gel şimdi vırkı bu Türkiye çevir. Doktor hanım burada bir ur var.
Ne var?
Bir ur var.
Ur ne olur?
Ur artık orada böyle gurgur geliyor. Hani böyle vırkıyor ya. Hani böyle kalemgeye gidiyorsun diyorsun çır. O artık bunu geliyor. Diyor vır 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 vır. Vıcık olmuş. Burada çok ses geliyor.
İshal mı olmuş?
İshal olmuş. Tişteki de hep kuru. Tabi hinamı çıkanda. Tu bunu halas ne abi?
Elîko Elîko ev çokê min jî hene ev paqê me ولو بايك تيدا عليكو وكت ترختورك سر مو قلبي خو بكشنت كي مناكم اف شوكي من طي مناين عليكو اف كابو كي ولو باكتي وتيشيش كان ما خرجير بيش
Ee, doktor hanım bunun bir nekoşu daha var buralarda. Aha bu kabuk. Bu kabuk.
Kebap
E, kabuk onda rüzgar var.
Ne rüzgarı?
Yok yok fırtına var fırtına.
Fırtına mı?
E, burası çok esiyor böyle e, sancı var bu kabuklarda.
Ya anlamıyorum ya.
Bu ayak sancı vardır.
Evet. Bacaklarım ağrıyor.
Bacakları ağrıyor. İşte gidiyor hep kuru. Tabi hinamı daranda.
والله عليكو نما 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 اك تني مازي بيش اشتري بيشم اف قولنجام هيا عين وقت دوزرت سردارت بقط قط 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 بريجيتي عليكو
Doktor hanım bir nefes daha kaldı, başka yoktur.
Ya mübarek hastalık bitmiyor ki.
Ah doktor hanım, aha bu hasta.
Hastı?
Ab, ha, hasta. E böyle hasta söylüyorsunuz. Hasta bu böyle kırpıyor ha.
Ne kırpıyor ya? Kim kırpıyor?
Ha, hani böyle berfin üstünde gidiyorsun ya diyor kırp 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 kırp. Abi onun hastasından geliyor.
Hastı.
Hastu kemik.
Kemik.
Ah bu böyle kırp oluyor. Kırp.
Kırp.
Eşendim, sancı.
Sırtım ağrıyor.
Sırtı acıyor. Hayat bu kuru.
خلاص
Nexweşî bitti.
Ali Bey, ona malyasin yazıyorum.
Avaşlar ilaç adın dîse ha.
Günde bir tablet alacak.
باش.
İşte meleyatî nivîs.
ملاحسي
Ah, te roje çare çar bixwe.
مالا که تو دیامیشی گو هربان ملا بلا نویشتیش لره که شکلش تشته ولاز باور نکن بلا درمان مرمانا بنویسه علی قربان.
İlace ilace meleyatî ne.
وای ای باشه
<laughs>
Bir de Urfamsin yazıyorum.
باشه.
Bu beter Urfa'ya mesina bikre.
والله بابا يعمل الرحا انا الدرباز وشو مع انتابلو
Tejwana jî şeş şeş bixwe.
اه هو شتو امولا وكا حوتا
Üçüncüsü olarak da Kemsettin iğne yap yazıyorum ona. Günde birer tane yaptıracak.
Ew ji bo firka te jî derzî dinivîsê navê neke Şemsedîn e.
اه
Tê war devê qûna xwe xê.
خودش ترازی چه علاقه خونه سری به هر هیا سری متیشت من قونا خو خودش ترازی
Debe dera yê yê hede zû. Baştere.
از بجازه هرم آن
Ete herê.
و
Dede oğlum betim altıymış bir ne ka.
ما قربان ما بس معاونة ما معاونة فلان بيوان نبو
Doktor hanım sen bunda muayene yapmadın.
Evet pardon ya. O kadar çok hastalığı çıktı ki.
Hingî nexweşiya te çêbû me te pirsîm wê jî rebenê ji bîr kir rebenê nû jî hatiye. Wênekê bibuhirêne.
Evet, sırtını açmasını söyler misin?
Ka pişta xwe bek.
Öyle değil Ali Bey ya.
Kuro te te berê nake weke mîtralyo de te da te da kurê berê xwe bide bir.
شو
Ê te muayene kê. Rûne rûne. Pişta xwe bek. Ha.
Öksürsün.
Dibê bikuxe.
كخ
Kuxtî.
Öksürsün ya doğru düzgün.
Oksur düzgün düzgün. Kux. Kux kux kux. Dibe hav hav hav.
Daha hızlı lütfen.
Kuro بحجة بحجة.
Tamam.
Valla aynı motor bisiklet gibiydi. Al.
Tamam.
Onlar bestir o ilaçlar.
Aha, evet, verdiğim ilaçları alsın.
Ejvare bes hadi. De hadi hele. Hele. Cibine kam attı.
Valla Elîko min biryar dabû ez mas bidime te, lê ez mas nadime te. Tê berê mala me pişta devekî cemidî vexwe.
Şuma?
Ji ber ku Kurdiya min ji Tirkiya te çêtir bû Elîko.
Hadi öyle.
Ali Bey, çabuk sıradaki hastamızı alalım lütfen.
Sıradaki ikinci nefesi çağıralım şimdi.